Merhaba arkadaşlar. Bugün de efsanesi oynayacağız.
Evet, hadi oyna bakalım anneciğim. Yeni mi oynuyorsun bunu? Ha? Hoş geldin diyor sana. Ne zaman başlayacak oyun? Ha, sen başlayınca girdik içeriye. Hadi bakalım başla anneciğim. Bu yeni mi, ilk mi?
Yok. Ben kay ben kayıt dışında bir sürü para kastım.
Dört gün olmuş. He, tamam. Tamam. Reklamları atla.
<laughs>
Şu reklamların gelmesine de oyunları hiç sevmiyorum biliyor musun? Ne yapıyorsun şimdi?
Turşu
Salatalık mı? Turşu. Salatalık turşusu doğradın. Şimdi o ne?
bulamadım. Bu ma bu bu turşu, bu mayonez.
Mayonez mi, yoğurt mu? He.
Yavrum daha dükkanı açmadık. Dükkanı dükkanı.
Oo, dönerleri kesiyorsun. Kes bakalım.
Vallahi pişmiş pişmemiş hiç dikkat etmiyorum.
Öyle olur mu ya? Biraz dikkat et. Çiğ çiğ mi yiyeceğiz? Bak müşteriler de yavaş yavaş gelmeye başladı. Biraz dikkatli ol ya. Oh, dönsün şöyle, dönder dönder kes. Aferin sana. Müşteriler de olmaya başladı.
Aşağı
Üç kişi oldu bak. Hadi bakayım onların siparişlerini ver bakalım ne istiyorlarmış. Patatesleri de mi kızarttın? Oh. Ha?
Şimdi peki.
Tamam.
Patates.
Oh. Ne koyacaksın içine şimdi, dönerini mi koyacaksın?
Yoksa ben her şeyi koydum, sadece patates bir.
Evet. Ha, patatesin kızarmasını bekliyoruz. Patates oh. Çok güzel bir döner oldu.
Yavrum.
Poşetini de koydun.
Yavrum.
Al sana kız. Aferin sana. Ha?
Hepsini tık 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 yapacağım.
Ay şu sinirlerini de kızıyor baksana. Ver artık diyor ortadaki. Kızdı.
Hepsini birer tane hazırlayayım.
Ya ver de şu sinirlenmesin artık. Şuna ver de gitsin ya.
Evet, dur.
Yaşlı bir teyze geldi. Ona da ver. Aferin sana.
Oy.
Aa, az kaldı. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Patatesimiz kalmadı.
Dönerci amca da burnu kızarmış sıcaktan. <laughs>
<laughs>
Değil mi? Dönercinin burnu kızarmış. Bakın çocuklar, sizce de kızarmadı mı?
Tüh. Ben kameraya bakıyorum.
<laughs>
<laughs>
Ay saçları siyah. Şu kahverengi saçlı nasılmış öyle?
O futbolcu.
Diken gibi saçları varmış.
O futbolcu.
Bir tane de keltoş gelmiş. Futbolcu mu?
Hı hı.
Evet, on iki numara yazıyor. Ona da ver bakalım.
Gün bitiyor, gün bitiyor. Aşırı.
Heh, şu yaşlı dedeye ver. Hadi dede, hadi git. Ne oldu?
Gün bitti.
Gün bitti, yetiştiremedik mi?
Gideceğim. Şöyle.
Neyse olsun ya. Önemli değil, değil mi?
Evet. Arkadaşlar bir dükkana bakalım.
Bakalım hadi.
Ne alabiliriz acaba?
Ha, parayla bir şeyler mi alacağız?
Evet.
Tamam hadi bakalım.
Ne alabiliyormuşuz?
Hadi bakalım, al bakalım ne alacaksın?
Şu veya şunu alabiliyoruz.
Hangisini almak istiyorsun sen? Orada zaten patatesler bitti miydi?
Bence parasız alması daha iyi. Çünkü parayla yavaş yavaş geliyor ya.
Evet, zaten dürümün içine de onu koyuyorsun. Seç, tamam. Evet.
Şimdi yenisi gelmiş.
Aldın mı patates?
Oo, bu daha iyi.
Ha, iyi. Tamam. Patates kızartmasını da aldık.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada diğer döner efsanesi videoları görmesini istiyorsanız da yorumlar yazabilirsiniz.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Videomuzu da beğenin çocuklar.
Evet. Bay bay.